Kardeşlerim, henüz İngiltere, Rusya, Almanya, hele şu, hele şu çizme İtalya, ne zaman kendini akladı? Afrika'da yaptıkları zulmü kim unuttu? Bir tır muz taşımak için kaç insan öldürüyorlar hala? Niye Avrupa'da kabile savaşları en modern silahlarla yürütülüyor? Çıplak, karnı aç, bir bardak suyu yok, elindeki silahın fiyatı 20 bin dolar. Ve binlerce insanda o silahtan var. Madem insansınız siz, Afrika'ya acıyorsunuz. Birleşmiş Milletler'in bir sürü Afrika komisyonu var. Bu insanlara 20 bin dolarlık bir silah yerine 20 bin dolarlık ekmek versen 5 sene doyar bu adamlar. Senin derdin Afrika'da insan doyurmak değil ki. O kadar sahtekar, o kadar ikiyüzlü, o kadar çirkef ki, misyonerlik yöntemiyle Hristiyan olanlarına bile merhamet göstermiyorlar. Onları da aç bırakıyorlar. Şu kadar ki, onlara bir bardak su veriyorlar, Müslümandan farkı olduğu ortaya çıksın diye. Ama aynı misyonerlerin eliyle Hristiyan olmuş Afrikalı kardeşler, insanlar, Paris'e geleyim deyince ona vize vermiyor. Sen burada kal diyor. Hristiyanlık yayılsın diyor. Siyah deriliği ne işi var onun Paris sokaklarında? Kirletir Paris'i. Bir gün insanlık, bütün insanlık toplanıp, bu demir medeniyetinden, yapay insanlığı insanlık diye bize yutturan, neredeyse çakıl taşından ekmek pasta yapıp bize yedirmeye çalışan bu uygarlığın sahiplerinden, insanlık olarak muhakkak bir gün muhasebe yapılacak ve hesap sorulacaktır Allah'ın izniyle. Gelecek kuşaklarımız yapar, biz yapamasak da. Aptalca değil, insanca, vahşice değil, bizim merhamet ve insanlığımıza yaraşır bir şekilde bir hesaplaşma yapılacaktır Allah'ın izniyle. Şimdi ise bir hesaplaşma yapamıyorsam, bari lanet yaparım. Uygarlıklarına tükürürüm. Rabbime şikayet ederim. Razı olmadığımı, sevmediğimi, beğenmediğimi, asla, asla kalbimde zerre kadar onlara ait bir duygu taşımadığımı Rabbime ilan ederim.